Eski eşi futbolcu Emre Aşık'ı öldürmek için plan yaparak tetikçi tuttuğu iddiasıyla gündem olan Yağmur Sarnıç hakkında yakalama kararı bulunuyordu. Kesinleşmiş, ertelenmiş hapis cezaları bulunan ve iki aydır arandığı konuşulan Sarnıç teslim oldu. Ünlü isim işlemlerden sonra üç günlük zorlama hapsini yatmak için Bakırköy Kadın Cezaevine götürüldü. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımların yanı sıra eski eşi Emre Aşık ile yaşadığı sorunlarla da sıkça adından söz ettiren Yağmur Sarnıç'ın tüm hapis cezaları raftan indi. Bir süre önce çevirmeye yakalanan ve jandarmaya direnen Sarnıç hakaret edince iki yıl dokuz ay yirmi iki gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Sarnıç bu cezayı alınca hakkında ertelenen diğer cezalar da yeniden gündeme geldi. Pek çok cezası bulunan ünlü isim uzun süredir aranıyordu. Sarnıç'ın pazartesi günü Gazi Osman Paşa Adliyesi'ne giderek teslim olduğu öğrenildi. Salı akşamına kadar işlemleri tamamlanan Sarnıç, yakalama kararları olan dosyaları için ifade verdi. Yağmur Sarnıç işlemlerin tamamlanmasının ardından üç günlük zorlama hapis cezasını yatmak için Bakırköy Kadın Cezaevine götürüldü. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.